Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Wbasovw. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde belediye binasını yükselteceğiz. Hemen bu arada like atıp unutmayın. Şöyle attık. 10 elmas verip bitirebilirim. Hemen bir tane eşleşme bulalım. Evet. Bu arada bir dakika. Buna mı gidecekler ona göre bir şey yapacağım. Tamam. 3 tane buna. Kanları full buna. Evet. Şimdi hemen bir saldırı olsun. Bu arada bu sanırım oyunu silen birinin, çünkü bayağı şey yani. Bu kadar yani mezar varsa yani bayağı saldırı yemiş. Bunları alamadılar, aldılar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 75 abone, evet 75. Şimdi 3. belediyeye geçerse iyi olacak biraz. O video içi inanmıyorum. Çünkü 30 dakika yani ben video maksimum 10 dakika çekerim. Bitirebilirim ama ya. Bitirip taşları ağıtlardan falan çıkartsam şimdi. Son bura kaldı. Tamam, 3 yedik. Taş verip yapacağım. Çünkü 2 saat videoda şey yapamam. Evet. Bunu alalım. Şimdi hemen dükkandan ordu kampı, laboratuvar, sonra kaynaklara gelelim. Ha, bir elmas yani, bence bir elmastan bir şey olmaz. Şimdi bunu bunlardan çıkartırız ya zaten. 10 tane harcadık değil mi? Kaya. Bunlar 10.000, evet. Şimdi buradan hemen bir 10 saniye zaten.
Tamam. Şunu sonra internet mi? Yok, gitmemiş. Kaynaklar hemen. Tuzaklara bir tuzaklarda bu var. 2 tane. Dank dank. Bunları sonra ben yaparım. Zaten köy düzenini değiştireceğim. Havan var, havan. Havan şu anda lan buraya. Tamam. Buraya kadar yapabildik maksimum. 10 taş. Tamam, 10 taş da çıkarttık. Şunu şöyle. Zaten köye girdiklerinde bakın. Bakın. Şuradan girirler. Girebilirler. Havanı şu anda almayacağım. 17.500. Şunu yükselteceğim de para yok. Ganimet kasacağım. 9 milyon bu benim kafam için değil. Tamam. 10 tane bura. Ondan biraz ona gitti ama. Birazcık altın deposuna gitti. Bu tek mi? Tek olursa gider. Tek olursa kötü olur. Sanırım tek. Evet. Tamam, bunu saldır. Bunu alacaklar. Okçu kulesi de zaten gitmiş. Bu arada sizi canlı yayın açmalı mıyım? Yorumlara yazın. İnternet problemi biraz yaşıyorum aslında. Tamam. Gitti. Bir tane bu kaldı mı? Ha tamam. Klan kalesi de varmış. Klan kalesini ben de atacağım. Tamam. Kapat. Şimdi seviye atladık. 7 seviye oldu. Tamam. Şimdi bir dakika kaldı burada. Bu kat 3 seviye. Bunu yükseltebileceğiz. Ama bizde biraz ganimet sorunu var. Tamam, bunu atalım. 2 dakika. Şu anda para yok. Klan başkenti 6 belediye. Şu anda para kasmak için burada daha iyi.
Tamam. 4000 4000 gelecek. Şimdi bura topa bir gitsin. Top da gidecek zaten. Bu kadar adam gelirse, yani barbar gelirse üstüne zaten dayanamaz. Evet, mantıken dayanamadı. Şimdi neyi atabiliriz? Bunu yükseltelim. Sen kaçsın? 4'sün. Tamam. Şimdi ilk başta şunu 10.000 istiyor. Şurada bir araştırda ne var? Hepsi 20.000 45.000. Şu gitsin bir. Şunu attık zaten. Bunu bir yükseltelim. Sonra bir de bunu. Ha, 29 saniye zaten bekleriz. 50 tane artık sanırım barbar yapabiliriz yani. Şurada hemen bir barbarları 40 50 tane, tamam. Son 14 saniye. Haydi. 5 saniye, 4 3 2 1 0, tamam. Şurada 2 oldu. Bence artık artmıştır. Ha, bu 4'te mi atılıyor? Tamam. Şurada ne var? Hemen bir köy düzenini şey yaptım. Hepsini kaldır. Şimdi ilk başta bir video dışı bu arada bunları falan temizlerim. Bir tane elim düştü. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bunun yanına topun birini, diğer tarafına da okçu kulesi nerede? İkisi. Bir tarafına da okçu kulesine yerleştireceğim. Şuralara da tamam.
Biraz boş kaldı, bir şey olmaz. Şimdi şuraya bir tane bundan. Burada bir boşluk var. Sen gel şuraya. Girersin. Tamam. Şimdi bunu böyle yaptık. Diğer duvarları ver. Şimdi buralar bir tane buraya gitmiş. Kaldır. Bir tanesini şöyle dışarıya koydum. Sen burada. Sen burada. Buraya da bir bomba falan. Ne geldiyse koyalım. Girmez, bu da mı girmez? Bu girer ya sanki. Tamam, girmedi. Gel buraya. Şimdi şöyle şuraya. Şöyle. Şunu da şöyle bir. Şunları full buraya atıyorum. Çünkü max böyle yapabilirim bir şey. Bunu da böyle. Tamam. Böyle iyi. Evet, video bir dakika sen. Bunu ben buraya atmışım. Dolu mu? Burada tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Video dışında bunları bir atarım. Zaten şimdi atayım zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.